Her fidan çocuklarımıza bırakacağımız bir mirastır.
Bir dalda sen ol, yeşil vatana can ver.
Yeşil vatan güçlü bir Türkiye demektir.
Bir ağaç dik, dünyayı güzelleştir.
Birlikte dikiyoruz, birlikte büyüyoruz.
Her ağaç bu topraklara sadakat yemini gibidir.
Toprağa bakmak, vatana sahip çıkmaktır.
Bugün toprağa değil, yarınlara nefes ekiyoruz.
Yeşil vatan için el ele, gönül gönüle.
Bir ağaç dikmek, geleceğe teşekkür etmektir.
Her çocuk bir fidan.
Bugün diktiklerimiz yarının gölgesidir.
GeleceğeNefes, insanlığa nefes. Her yeni fidanda milyonların nefesi var.
Vatan taşla değil, ağaçla da korunur.
Fidan dikmek doğaya edilen en güzel duadır.
Yeşil bu vatanın en güzel rengidir.
Nefes almak istiyorsak nefes olalım.
Köklenir sevgiyle, büyür sonsuz rüya.
El ele verdikçe güçlenir bu bağlar, yeşerir yarınlar, yükselir umutlar.
Yeşil vatan için bir adım da ben attım.
Şahidimiz toprak, imzamız fidan, sevdamız yeşil vatan.
Bir fidan geleceğe dikilmiş bir umuttur.
Toprakla buluşan her fidan umutla yeşerir.